Duydun mu baba, duydun mu?
Neyi duydun bu kızım? Senin saçlarına ne oldu?
Ne olmuş baba?
Kızım saçların mavili yeşili tuhaf bir renge dönüşmüş.
Allah Allah, niye ki?
Sanırım korkudan Öykü. Saç pigmentlerin ölmüş.
Evet baba, daha demin o bakıcı mıdır nedir bizi tehdit etti. Beni tehdit etti.
Sen dur kızım dur. Ben artık onlardan korkmuyorum. Onlara da yapacağımı biliyorum. Bak göreceksin.
Ne yapacaksın baba?
Şu aldığım sarımsakları evin köşelerine asacağız.
Baba evin her yeri sarımsak kokacak ama.
Koksun kızım. Lanetli olmaktansa kokmayı yeğlerim.
Baba sarımsak çözecek mi sence bu laneti? Gidecek mi artık?
Bilmiyorum kızım. Serkan'ın söylemi öyle. Denemekten başka çaremiz yok.
Tamam baba, sen nerelere asacağımızı göster o zaman.
Tamam kızım tamam. Ama sen git önce yüzünü gözünü bir yıka, kendine gel. Ben de o arada bu salonu komple bir ilaçlayacağım.
O niye baba?
Kızım yarın hoca bu evin içerisinde laneti yok etme seansı yaparken hiçbir canlı varlık haşere olmamasını istedi. Beni özellikle uyardı evi ilaçlamam için.
Sinek bile olmayacak mı?
Evet, sinek, sivrisinek, hamam böceği bile.
Ay yine kaşın tuttu baba. Benim bunlara alerjim var ya.
Hadi kızım kalk oyalanma, işimiz gücümüz var. Daha buraları ilaçlayayım, sarımsakları asacağım ya.
Hadi oğlum hadi, banyoya esir aldın. Şuraya bak ya, bir dışarı gidip geliyorum, her yer her yerde ya.
Ne yaptım anne ya? Bir duş aldım.
Her şey iyi de şu kirleri niye sepete atmıyorsun?
Attım anne ben onları, geri çıkmış.
He ya he. Lanetli bebe mi geldi çıkardı şimdi?
Aa, benim aklıma neden gelmedi anne? Dediğin doğru olabilir.
He ya, her şeyi yap. Suçu onun üstüne at. Ne güzel dünya ya.
Tamam anne ya. Bir dahakine daha dikkat ederim.
Etsen iyi olur, yoksa senin canını yakarım. Ergen seni.
Dolaşma ortalıkta çıplak çıplak.
Bu ne Haydar? O sarımsaklar da ne? Ne yapacaksın onları?
Canım Serkan söyledi. Sarımsak laneti uzaklaştırmak için bir önlem.
O ne anlar Allah'ını seversen. Abdestsiz dolaşıyor ortalıkta.
Karıştırma şimdi. Gel bana yardım et de asalım şu sarımsakları köşelere.
Hem sen bunları nereden aldın? Nerenin sarımsağı bu?
Kastamonu, Taşköprü sarımsağı. En iyisinden.
Zayi olur mu peki böyle asıyoruz?
Yok canım, niye zayıyorsun? Lanetten sonra yine kullanırsın yemeklerde.
Ya o lanet sarımsakların içine sinerse bir de yiyip içimize sokmayalım o laneti.
Ya yavrum sarımsak zaten onları uzaklaştırıyor kendinden. Yaramıyor lanete.
Ben inanmıyorum bunların hiçbirine. Vampir filminde de ya gümüş sokuyorlar ya haç gösteriyorlar. Yalan yanlış şeyler.
Yapacak bir şey yok. İnanmaktan başka çare de yok. Allah'ın eteğine sığındık. İnşallah o bizi kurtaracak.
Amin inşallah da bu sarımsaklar yüzünden konu komşu bizi tefe tutacak.
Yavrum dua etsinler de lanetten kurtulmaya çalışıyoruz. Yoksa apartmanı komple lanetler saracak.
Sus sus. Vallahi imza toplar apartmandan attırırlar bizi.
O biraz sıkar yavrum. Hadi oyalanmayalım da asalım şunları.
Tamam.
Sen tut, ben seni kaldırayım.
Ne olmuş sanki killer yerde kaldı.
Ya takma kafanı, anneler böyledir. Sizde ne derler, saatler olsun.
Çekil başımdan ya. Üstüm başımı giyiniyorum.
Seninle aramızdaki olan hal iyice absürt bir duruma dönüştü. Farkındasın değil mi?
Nasıl yani? Neye absürtmüş?
Benden korkman gerektiği yerde korkmuyorsun he?
Evet, artık senden korkmuyorum.
Gerçekten benden korkmuyor musun yani?
Evet korkmuyorum. Hep çünkü konuşuyorsun. Senden hiçbir şekilde icat görmüyorum.
Bunu sen istedin ufaklık. Babana, anana bir şey yapayım mı he?
Hayır, annemden babamdan ne istiyorsun?
Senin canını yakacak her şey bana haz verir.
Hayır, anneme babama dokunma. Onların ne suçu var?
Bir suçlar olması gerekmiyor. Senin annen baban olmaları yeterli.
Tamam tamam, ne istersen yapacağım.
Şu babanla annenin astığı sarımsaklar var ya.
Evet, ne olmuş? Onlar seni korkutuyor mu yoksa?
Hayır, kokusu beni rahatsız ediyor. Senden onları kaldırmanı istiyorum.
Ben onları kaldırsam da babam yine tekrar asar.
O zaman şöyle bir şey yapalım.
Nasıl bir şey?
Üzerine idrarını dökeceksin.
İdrara dökersem evin her yeri kokar.
Kokmaz, kokmaz. Sarımsak o kokuyu bastırır.
Ya uyanamazsam?
Aptal, ben seni uyandırırım.
Ya babam sarımsakları işlediğimi görürse?
Sen de ulu orta değil, lavaboda yapıver.
Tamam.
Bazen zekandan şüphe ediyorum Poyraz.
Yemeği fırına attık. Onlar geldikten sonra bir de bir çay koyarız. İnşallah memnun kalırlar.
Anne, hocanın bugün gelmesinin özel bir nedeni var mı?
Yok kızım, özellikle bizim için geliyor. İnşallah bunu aleti çözer. Nefesi güçlü olur da.
Anne eğer olmazsa o gün mezarlık sonrası gördüğümüz kadın bize yardım edebilir mi?
Bilmiyorum da kızım. Ama benim gözüm o kadını hiç tutmadı.
Niye anne?
Onda bir hal vardı biliyor musun? O gözleri fıldır fıldır dönüyordu. Hiç hoşuma gitmedi.
Anne biraz açıklar mısın? Hiçbir şey anlamıyorum dediğinden.
Kızım, aha kapı çaldı, geldi hocalar. Kalk kapıyı aç.
Yaprak geldi, kalkın kalkın.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Buyurun hocam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Vakit kaybetmeyelim. Evin en geniş odasına geçelim hemen.
Tamam hocam, buyurun salona geçeceğiz.
Haydar kardeş, bize bir yol gösterirsen.
Tabii hocam, buyurun. Buyurun hocam, salonunuz.
Şu bahsettiğiniz oyuncak bebeği getirin bana.
Hocam ne aceleniz var? Gelmişken bir şeyler yiyip içseydik hemen böyle.
Geçen her dakika onların eline kuvvet veriyor. Hemen başlayalım istiyorum.
Tamam hocam öyle. Siz buyurun oturun, ben getiriyorum hemen bebeği.
Buyurun hocam, şöyle oturalım.
Getirdim hocam. Buyurun.
Poşetten çıkarıp masanın üstüne koy Haydar.
Şimdi evde kadın, çocuk, evcil hayvan varsa dışarı çıkaralım.
Komple evden mi hocam?
Hayır hayır. Salondan çıkartalım. Kapıyı kapatmanız kafi.
Peki hocam, siz okuyup üflerken nefesinizden faydalansalar, burada olsalar daha iyi olmaz mı? Lanet bunlara musallat oluyor.
Hayır Haydar. Onlar sebüsibyan. Lanet onlara bulaşmaz. Sadece sıçrama tahtası olarak kullanır.
Tamam hocam. Yaprak siz küçük oturum odasına geçin. Hadi. Hadi.
Haydar. Odada bir böcek, bir sinek, herhangi bir şey kalmadı değil mi? Dün dediğim gibi evi ilaçladın komple. Doğru mu?
Evet hocam evet. Bir kutu sinek ilacını boca ettim. Kapıları da kapattım. Biraz salonda havasız kaldı o yüzden. Kusura bakmayın.
Yok tamam. Tam istediğim gibi. Yoksa burada bulunan herhangi bir varlığın bedenine bürünerek kendine kalkan yapar.
Hocam başka istediğiniz bir şey var mı? Başlayalım mı?
Murat hocam, ben suyu alıp getiriyorum.
İyi olur. Haydar, sen de diğer istediklerimi getir.
Tamam hocam hemen getiriyorum.
Yenge, bana bir kap su lazım.
Nasıl bir kap?
Hamur yaptığın, meyve koyduğun herhangi bir kap olur yenge.
Tabii tabii, suyu arıtmadan mı doldurayım çeşmeden mi?
Önemli değil, el yüz yıkanır, temizlikte olsun yeterli.
Ben yine de işimi sağlama alayım, arıtmadan doldurayım.
Bak yenge, ne olursa olsun sakın salona girmeye kalkmayın.
Tamam da ne olabilir ki?
Bağırtı, çağırtı, kavga oluyor sanabilirsiniz. Sizi onlar öyle yansıtabilir. Siz kulağınızı dış seslere kapatın yenge.
Tamam tamam.
Bir de beklerken Felak'la Nas surelerini okuyun. Sürekli besmele çekin.
Tamam Serkan kardeş, tamam.
Çünkü sen de artık küçük değilsin. Annene bu konuda yardımcı ol.
Tamam Serkan abi.
Serkan hocam peki bu lanetten kurtulacak mıyız?
Allah'ın izniyle Murat Hoca'ya güveniyorum. Bu lanetten ailenizi kurtaracak.
İnşallah hocam, inşallah.
Hadi şimdi içeri geçin, söylediğimi yapın. Salonun kapılarına yakın durmayın. Hocam bu su yeterli mi?
Yeter yeter Serkan. Koy şöyle ortaya. Haydar, sen şöyle sağıma çök. Serkan, sen de şöyle soluma çök.
Benim ne gibi bir faydam var hocam?
Sen çök, aynaları tutacaksınız.
Aynayı nereden bulacağız hocam?
Evde hiç ayna yok mu Haydar?
Yatak odasının dolabının kapaklarında var. Ama onlar da çok ağır.
Ya Haydar, banyo aynası, makyaj aynası, onlar da işimizi görür.
Hocam banyodaki ayna dolaba takılı. Makyaj aynası da küçük.
Sen banyo aynasını sök, küçük olanı da getir. Boyutu mühim değil.
Tamam hocam hemen getiriyorum.
Bunlara musallat olan bu bebek bu eve nasıl girmiş?
Hocam Haydar abi anlatsa daha iyi olur ama işten çıkışı çöpün yanında bulmuş.
Çöpe mi atmışlar bu bebeği?
Evet hocam, Haydar abi öyle dedi.
Şimdi anlaşıldı.
Ne anlaşıldı hocam, açıklarsanız.
Bu bebek öyle sıradan bir lanet taşımıyor ama çözeceğiz Allah'ın izniyle Serkan.
İnşallah hocam, inşallah.
Ne yapıyorsun Haydar? Sen banyo dolabından ne istiyorsun?
Ayna lazım iki tane. Bizde bir makyaj aynası var küçük. Bunu da sökeceğim. Karşılıklı tutacakmışız.
Aynayı ne yapacaksınız? Karşılıklı mı tutacaksınız?
Kızım seansta kullanacak işte. Oyalama beni.
Ne seanstan bahsediyorsun ya? Ne yapıyorsunuz siz içeride?
Konulu film çekiyoruz. Ya ne yapacağız? Lanetli bebeği def etmek için seans yapıyoruz işte.
Dur sökme koca aynayı ya. Ben aşağıdan Yasemin ablanı alıp gelirim 2 dakikada.
Tamam iyi olur işte. Sen gidip alırken ben de şunu geri takayım yerine.
Al.
Sağ ol canım. Al sen de bunu. Hah. Odadan dışarı çıkmayın. Ne olursa olsun.
Tamam tamam.
Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Ekber. Kul a'udhu bi rabbin nas, melikin nas, ilahin nas. Min şerril vesvasil nas, ellezî yuvesvisu fi sudurin nas, minel cinneti ven nas. Bak bebek elimde bakıcı. Ya sen neredesin?
Sence bizimle konuşur mu hocam?
Göreceğiz Serkan. Buradaysa bize bir işaret verir.
Hocam mum söndü.
Sönsün. Onun işi bu. Konuşsana bakıcı. Senin adın var mı?
Benim adım Rahibe Teresa. Benimle tanışmayı çok mu istiyorsun?
Evet, seninle güzellikle anlaşabiliriz. Artık kapıyı da kapattım. Bebeğin ölmek üzere.
Hayır, bebeğimi öldüremezsin. Ben onun bakıcısıyım.
Ne oldu? Bebeğinin ölümüne seyircilik yapmaktan başka bir şey yapamıyorsun.
Hoca, beni hazırlıksız yakaladın.
Senin gibi nice naletleri yenmişim. Buradan paçayı kurtarman kolay olmayacak.
Benim bu sözlere karnım tok hoca. Bebeğim diren, seni kurtaracağım.
Hasbinallah ve ni'mel vekil. La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. Hasbinallah ve ni'mel vekil. Hasbinallah ve ni'mel vekil.
Ey münafık! Ben sana bir kapı açıyorum. Doğru yolu bul.
Senin doğru dediğin ateşten ve karanlıktan başka bir şey değil.
Senin seçtiğin bu yol seni karanlığa ve ateşe götürdü. Allah Azze ve Celle bağışlayıcıdır, affedicidir. Tövbe edenleri sever. Gel sözümü dinle. Tövbe et, kurtul bu ateşten.